Merhaba arkadaşlar, DeFacto mağazasındayım şu an. Mankenin üzerindeki elbiseyi göstereyim size. 300 liraya böyle bir elbise var. Arkada böyle kısa mini bir elbise var. Bunun da fiyatı 70 liraya inmiş. Şöyle kısa crop bluzlar var 130 liraya. Arkada da böyle şortu var. Şortu da 180 liraya. Böyle kareli var. Karelilerin bir de renkleri var arkadaşlar. Bunlar da 130 liraya yine. Tişörtler 80 liradan arkadaşlar. Bakın şöyle çekeyim. 100 lira. Çizgililer mesela 80 lira. Önü düğmeli. V yaka, yuvarlak yaka, farklı farklı. Mesela şu var puanteli. Merak ettim. 60 liraya. Güzelmiş. Mesela düğmeli var, düz beyaz. Bu da 100 liraya. Böyle askılı elbiseler var. 130 liraya ve renkleri de var arkadaşlar. Her rengi var. Sonra böyle şortlar var. Evet, şortları. Şöyle kraplar var. 90 lira. Mesela şu yeşil 50 liraya inmiş. Tişörtler 60 liradan başlayan fiyatlarla. Bakalım mesela 70 liraya inmiş bu. 90 liraya siyahı var. Mavi. Çeşit çeşit her renk var arkadaşlar. Tişörtler bol yani. Ceketler var mesela 550 liraya. Pembesi var, yeşili var. Yeşil bir takım var mesela. Burada deminki ceketin 550 liraya. Pantolonun fiyatını göremedim. Bir de siyah böyle takım var. Asalım. Mesela böyle kareli bir ceket var. Bu da 500 liraya. Kazaklar falan yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Sivetler falan. Şöyle bir kapşonlu sivet var. Bunun fiyatına bir bakacağım arkadaşlar.
Eren'e vermeyeyim ya. Eren çok kötü şey yapıyor.
230 liraya. Turuncu renginde. Böyle içerisi de sıcak, polarlı. Ondan sonra böyle var. Kazak 130 liraya. Kısa mesela bu güzelmiş. Hoşuma gitti.
Bir de pembe, mavi, yeşil, aynı kısa böyle örgü kazaklar var. Siyahı da var hatta. Bakın. Sonra sivitler var böyle 130 liraya. Sweatshirt var 150 liraya. Böyle bir bej bir yelek gördüm. Mesela kısa bir yelek. Örgüsü böyle bir tok bir örgü değil. 150 liraya. Böyle ama güzel rengi olsun, kısalığı olsun güzel. Bu kısalar güzel duruyor yüksek bel pantolonlarla. Atletler arkadaşlar 15-20 lira olan atletler şimdi 70 lira. Bakın 70 lira. Bakın renk renk ama fiyatlara bakar mısınız? 70 liraya atlet mi olur diyeceğim ama oluyormuş. Croplar var mesela şurada kısalar. Şu güzel mesela 100 lira. Şu beyaz, düz beyaz kumaşı da böyle triko. Güzel. Gömlekler çıkmış yavaştan, bu oduncu gömlekler 300 liraya. Şöyle yeşil gömlek var mesela. Bunlar biraz daha ince. 180 liraya. Şunlar şu polar gibi olanlar mesela. Eşofman altları 120 liraya. Grisi de var arkada. Grisi ne kadar? 150 liraya. Böyle fermuarlı eşofman üstler ne kadar? İçerisi polar bunların 130 lira arkadaşlar. Bir de böyle çekeyim size şortları. Bakın 130 liraya. Şu güzelmiş. Şu mesela 180 liraya, kumaşı harika. Bu da öyle. Bu etek şort herhalde. Evet. Etek şort bu.
Benim bile bilmediğim
Tişörtler 100 lira. Ayakkabılar da var. Spor ayakkabılar. Mesela şu ne kadar? Aa, fiyatı göremiyorum. 400 lira. Şu mesela 350 lira beyazlar. Şöyle NASA yazılı olanlar. Evet, 400 liraya. Şu bez olanlar mesela 250 liraya.
Gömlekler gördüm. Bakın 180 liraya böyle bir gömlekler gördüm. 150 liraya. Şu beyaz çok güzelmiş. 200 lira. Kısa. %100 pamuk. Çok güzel. Düz beyaz gömlek arkadaşlar ama böyle kısa. Bluz gibi duran gömleklerden. Şu rengi de var. Bir de böyle var. Aşağısı lastikli olan 140 liraya. Bir de böyle var. Bakın bu da kısa. Bu da güzelmiş. En esas da kumaşları yani %100 pamuklu. Çoğunun yani. Yine örgü 130 liraya. Şöyle bir elbise yandan büzgülü. İstediğiniz kadar yırtmaç yapabiliyorsunuz. Yine böyle bir elbise. Şunun fiyatı 250 lira. Şunun fiyatı 180 liraya arkadaşlar. Bir de böyle beyaz kargo pantolonlar var. Geniş paça kargo pantolonlar. Fiyatlarını da merak ettim. Bakacağım. 260 liraya arkadaşlar. Böyle bir geniş kesim, geniş paça pantolonlar var. Buz mavisi. Ne kadar bunların fiyatları inmiş bir de 180'e inmiş bakın. Ben maviden böyle geniş paça almıştım. Kullanıyorum. 130 liraya bir tişört var. Ve desenleri de var burada. Böyle bir etek gördüm arkadaşlar. Bakın fırfırlı, geniş böyle kloş etekli. Ama fiyatını bir bakayım. 200 lira. Evet, güzelmiş. Kumaşı için verilir bu fiyat. 130 liraya böyle bir bluzlar var. Gömlekler var. 200 lira, 150 lira. Leopar desenli var mesela. 150 lira. Şöyle zebra desenli var. Şöyle var.
Böyle bir elbise gördüm arkadaşlar. Kemeri de var. 300 liraya pamuklu. Etek kısmında böyle pırpırlı. Yarıya kadar düğmeli. Gömlek yaka. Şöyle gömlek var yine. 200 lira keten kumaşlı arkadaşlar. Yine yanı pencereli böyle bir elbise var. Askılı düz. İndirime girmiş 230'a arkadaşlar. Şöyle küçük siyah çantalar var. 250 lira. 200 lira mesela bunlar. Şöyle bir takım var şortlu mercan temalı. 270 lira, 170 lira üst, 130 lira alt. Sonra böyle kırmızı bir gömlek var. 130'a inmiş. Evet arkadaşlar, DeFacto mağaza turumu da burada bitiriyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Fiyatlardan haberdar oldunuz. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar.